Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün çok farklı bir reçel tarifi yapıyoruz. Yeşil üzümden, çekirdeksiz üzümden reçel yapıyoruz. İnanın benim de ön yargım vardı açıkçası nasıl olur diye. Hiçbir yerde de tatmadım ama merak ettim lezzetini. O yüzden evimde denedim. Sizler de bu tarifimi deneyin. Aşırı beğeneceğinize eminim. Çok farklı lezzette, tam kıvamında üzüm reçeli. Hemen tarifime başlayalım. Öncelikle kullanacağımız kavanozlarımızı mutlaka kaynar suda kaynatalım, sterilize edelim. Bu işlem hem reçel yapımlarında hem de turşu yapımlarında çok önemli. Mutlaka kavanozlarımızı sterilize edelim. Öncelikle üzümlerimi güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra bu şekilde tek tek kopararak ayıkladım. Tarifimde bir kilo üzüm kullandım. Ayıklamış olduğum üzümlerimin içerisine iki yemek kaşığı kadar sirke döküyorum. Ve bir su bardağı su ilave ediyorum ve bu şekilde on beş dakika kadar üzümlerimi bekletiyorum. Tenceremin içerisine bir su bardağı su ve üç su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Öncelikle reçelimizin şerbetini yapıyoruz. Su ve şekerimizi güzel bir şekilde kaynayana kadar pişirelim. Devamlı karıştırmamız çok önemli bu aşamada. Şeker ve suyu devamlı kaşık yardımıyla karıştıralım. Reçelinize eğer su ilave etmek istemezseniz bir gece öncesinden üzümlerin üzerine toz şekerimizi döküp o şekilde bir gece bekletin. Ertesi gün pişirmeye alabilirsiniz. Bu şekilde de üzüm reçelini yapabilirsiniz. Şerbetimiz iyice kaynadıktan sonra üzümlerimizi yavaş yavaş tenceremize dökelim. Bu şekilde kısık ateşte elli dakika kadar pişirelim. Yüksek ateşte pişirmemenizi tavsiye ederim. Üzüm reçelimizin rengi yavaş yavaş dönüyor. Gördüğünüz gibi şu anda otuz dakika oldu. Bu şekilde rengi sarardı ama biraz daha kaynatacağız. Kısık ateşte gördüğünüz gibi üzüm reçelimiz elli dakika sonrasında pişti. Son olarak birkaç damla limon suyu damlattım ve reçelimiz hazır. Kavanozlarımıza üzüm reçelimizi yerleştirelim. Hemen sıcak sıcak tencerenin sıcaklığındayken üzüm reçelimizi kavanozlarımıza yerleştirelim. Bu tariften orta boy bir kavanoz üzüm reçeli elde ettim. Dilerseniz malzemeleri arttırarak fazlaca reçel elde edebilirsiniz.
Üzüm reçelini daha uzun süre kullanmak isterseniz mutlaka kavanozları ve kapaklarını sterilize edelim ve sıkıca kapağını kapatıp dinlendirelim. Bu şekilde üzüm reçelinizi dinlendirdikten sonra istediğiniz zaman kapağını açıp tüketebilirsiniz. Üzüm reçelimiz bekledikçe kıvamı koyulaşacaktır. Ben bir gün beklettim. Gördüğünüz gibi kıvamı tam reçel kıvamında şahane oldu. Hemen sunuma hazır. Özellikle kahvaltı sofralarına çok yakışacak bu üzüm reçeli tarifimi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Açıklama kısmında malzeme ölçüleri yazıyor. Denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayınız. Hemen yakından da şöyle bir kıvamını göstereyim. Tadı çok lezzetli. Üzüm reçelini bundan sonra her sene yapacağım. Ben çok beğendim. Sizler de deneyin ve sevdiklerinize tattırın. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bildirim zilini de mutlaka açınız. Yepyeni tariflerimden haberdar olabilmek için bu çok önemli. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.